Bir gün odamdaki pencereden göz kırpan yıldızları seyrederken bir güvercin içeri girdi ve avucuma kondu. Bu güzel güvercinin ağzında bir anahtar vardı. Ayağında da bir kağıt bağlıydı. Kağıtta şöyle yazıyordu. Nereye gitmek istiyorsun? Geçmişe mi? O zaman anahtarı eline al ve gözlerini kapat. Gözlerini kapat ve hayal et. O günden sonra anahtarla geçmişe pek çok yolculuk yaptım ve çok pek çok ünlü ile tanıştım. Nihayet uzun zamandır iple çektiğim Kurban Bayramı gelmişti. Arife günü okuldan eve koşa koşa geldim. Çünkü her Kurban Bayramı'nda köye dedemleri ziyarete gider, kurbanımızı keser ve bayramı orada geçiririz. Oraya gitmeyi çok seviyorum. Benim için çok eğlenceli oluyor. Bayram sabahı ailece kahvaltı etmek, büyük küçük herkese bayramlaşmak, köydeki çocuklarla oynamak, hayvanlarla vakit geçirmek. Yıl boyunca işte bu yüzden bayramı iple çekiyorum. Bunları düşüne düşüne eve geldiğimde bir de ne göreyim. Dedem ve ninem bize gelmişti. Meğer bu bayram dedem ve ninem bizde kalacaklarmış. Bunu üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. Önce köye gideceğimizi anlayınca üzülmüştüm ama onları görmek beni mutlu etmeye yetmişti. Aslan dedem hoş geldin diyerek hemen dedemin boynuna sarıldım. Sonra da dedemle ninemin ellerini öptüm. Bu bayram biz size geldik Muratçığım dedi dedem ve sonra da cebinden para çıkardı. Al bakalım, bu da senin bayram harçlığın dedi. Dedem elindeki parayı bana uzattığında gözlerime inanamadım. Bana tam yüz T L vermişti. Önce şaşkınlıkla verdi, verdi, yanlışlıkla verdi sandım. Ama açıklayınca bilerek verdiğini anladım. Bayram sabahı sana bu parayla ilgili bir soru soracağım. Eğer soruyu doğru cevaplarsan harçlık senindir. Yok bilemezsen bayramda harçlıksız kalabilirsin. Parayı merak içinde aldım. Daha önce kimse bana bu kadar büyük bir harçlık vermemişti. Ayrıca kimse harçlık için bana sınav yapmamıştı. Anlaşılan bu parayı gerçekten hak etmem gerekiyordu. Ailem şaşkınlığıma güldü. Ben de düşünmek için odama gittim. Biraz parayı incelemek istiyordum. Yatağıma uzandım ve paranın iki tarafında da dikkatle inceledim. Daha önce bir parada neler olduğuna çok dikkat etmemiştim. Paranın arkasında daha önce hiç görmediğim görmediğim birinin resmi vardı.
Bu kimmiş diye merakla bakınca resmin yanında Itri bin altı yüz kırk bin, bin yetmiş bir yetmi, bin yedi yüz on iki yazdığını gördüm. İşte dedim kendi kendime, dedem bu kişinin kim olduğunu sorabilir bana. Hemen araştırmalıyım. Neyse ki bu kişinin kim olduğunu öğrenmek için elimde harika bir fırsat vardı. Benim sevgili anahtarım. Hemen üzerimi değiştirip parayı cebime koydum. Gözlerimi kapattım. Itri'nin yaşadığı zamana gitmek istiyorum dedim. Gözlerimi açtığımda kendimi bir bahçede buldum. Etrafıma bakındım. Az ileride biri vardı. Kıyafetine bakılırsa bayağı eski bir zamanda olmalıydım. O tarafa doğru yürümeye başladım. Sırtında cübbesi ve kocaman bir sarığı olan adam karşımda duruyordu. Yaklaşıp sordum. Efendim iyi günler. Burası neresi? Burası Enderun, Enderun oğlum. Söylediğinden bir şey anlamamıştım. Çekine çekine tekrarladım. Enderun, saray saray okulu oğlum. Ben burada, sen burada ne yapıyorsun? Ben Itri'yi arıyorum efendim dedim. Bu kez o tekrarladı. Itri mi? Hmm, öyle birini tanımıyorum. Aklıma hemen cebimdeki para geldi. Orada başka bir isim daha yazıyordu. Parayı çıkardım ve Itri yazısının altındaki ismi yavaş yavaş okudum. Buhurizade Mustafa Efendi. On, Mustafa Efendi, onu tanıyor musunuz? Tamam, şimdi oldu. Mustafa Efendi en, Enderun'da musiki dersi veriyor. Bitmek üzeredir dersi. Çıkar birazdan. Aslında bakarsan ben de onu bekliyorum. İstersen benimle bekleyebilirsin. Olur. Anlamında başımı salladım. Etrafa bakınmaya başladım. Etrafa bakınmaya başladım. Çok güzel bir bahçedeydim. İnsanın içi açılıyordu. O sırada adam karşıdan gelen birini gösterdi. Bak, Buhurizade Mustafa Efendi geliyor dedi.
Itri yanımıza gelince adam hemen konuştu. Efendim, padişahımız sizinle konuşmak ister. Ayrıca bu çocuk da sizi bekliyor. Itri, Itri bana bakıp gülümsedi. Padişahı bekletmek olmaz. Önce oraya gidelim. Sonra da seninle konuşuruz dedi. Yürümeye başladık. Saraya gelince pek çok kişinin arasından geçip büyük büyük kapıları aç- aşıp bir salona girdik. İçeride padişah vardı. Diğerleri gibi, gibi ona selam verdim. Padişah Itri'yi görünce bize doğru geldi. Bir süre konuştular. Sonra beklemediğim bir şey oldu. Itri şarkı söylemeye başladı. Şarkının sözlerini anla, anlamıyordum ama Itri'nin sesi beni oldukça etkilemişti. Hepimiz huzur içinde onu dinledik. Şarkı bittiğinde padişah Mustafa Çel- Mustafa Çelebi, bu muhteşem bir eser. Bizi mest, bizi mest ettin dedi. Sonra da ekledi. Benden bir arzun var mıdır? Büyük salonda sessizlik oldu. Itri biraz düşündükten sonra efendim mümkünse is, esirlik ket hüdarlığı isterim dedi. Padişah olur anlamında başını salladı. Sonra da bana döndü. Beni yeni fark etmiş gibiydi. Gülümseyerek başımı okşadı. Bu delikanlı da kimdir? Benim misa benim misafirim efendim. Biz sizi daha fazla meşgul etmeyelim. Müsa müsaade isteyelim dedi Itri. Padişahın müsaadesiyle selam vererek odadan ayrıldık. Biz salondan çıkarken bizi buraya getiren adamın başka birine Enderun'da öğretmenlik gibi bir iş varken neden esirler kethudarlığını istedi ki? Hayret doğrusu dediğini duydum. Saraydan çıkıp Itri'nin yanın, atının yanına vardık. Itri'yi neden onu aradığımı sorunca onu tanımak istediğimi söyledim. Benim adım Buhurizade Mustafa Efendi. Sen kimsin? Söyle bakalım. Benim adım Murat efendim. Nerede oturuyorsun Murat? Ben sur dışında oturuyorum. Şimdi de oraya gidiyorum. Dersim bitti. Ben de sur dışındayım diyebildim.
Ötri bir şey demeden atına atladı ve elini bana uzattı. O zaman atla bakalım, gidiyoruz dedi. Birlikte yola koyulduk. Yaptığımız yolculuğu boş geçirmemek için aklıma gelenleri sormaya başladım. Buhurizade ne demek? Buhur hoş kokan, yandığında koku çıkaran madde demek.